Herkese selam. Ee, aslında biraz ara vermeyi düşündüydüm e, Yeşilçam'la ilgili konulara ama e, seyreden arkadaşlarımın çoğundan bu konuyla ilgili e, yeni yeni istekler gelince e, birkaç bölüm daha çekeyim dedim. Araya başka şeyler de koyuyorum tabii. Başka konularla ilgili şeyler de anlatıyorum. Ama bu akşam yine e, böyle bir şey çekmeye karar verdim. Biliyorsunuz e, Yeşilçam'ın eski halinin kalmadığını, artık zaten Yeşilçam diye de bir şey kalmadığını konuştuyduk. Bir de meşhur Yeşilçam'ın vefasızlıkları vardır. Ee, kendi aralarında her ne kadar birlik içerisindelerse de e, Yeşilçam'da sahiden e, ciddi şekilde bir vefasızlık var. Son zamanlarda da gördük, yaşadık, dinledik bunları. E, bunlardan bir tane örnek vermek istiyorum. Tabii herkesin e, beğendiği, takdir ettiği sanatçılar var. Fakat bunların hiç kimse iç yüzlerini bilmez. Ee, sosyal hayattaki, yani film piyasası dışındaki hayatlarını, aile hayatlarını falan e, fazla dışarı vurmazlar ve dolayısıyla e, seyirci de bunların iç yüzlerini doğru dürüst bilmez. Yani çoğu dışarıda olduğu gibidir, sinemada olduğu gibidir evinde de ve diğer yaşamında da. Kimi daha değişiktir. Ee, bazen bazı insanlar hakkında, bazı sanatçılar hakkında duyduklarımız şeyler bizi e, şoka da soktuğu oluyor. Ya olur mu, öyle miydi, böyle miydi, sahiden öyle miymiş, yapar mı acaba falan diye şaşırdığımız şeyler de oluyor tabii. Şimdi onlardan bir tanesini örnek vereceğim. E, her ikisi de rahmetli oldu gitti zaten bu vefasızlıklarla ilgili. E, her ne kadar ölmüş insanın arkasından konuşulmazsa da bunlar e, o kategoride değil. Bunlar sanatçılar. Yaşarken de yaşa, e, öldükten sonra da e, arkalarında bazı eserler bırakıyorlar. Konuşulacak şeyleri oluyor hep. E, en azından nesiller değişip de onların adları tamamen unutulana kadar belli bir yaş grubu bunları konuşacak. Konuşulmalar devam edecek konuş. Şimdi size vereceğim örnek, e, benim elimde bir mektup var. Bunu yazan Danyal Topatan, meşhur, o zamanın meşhur sanatçılarından Danyal Topatan yazıyor bunu. Ee, babama yazıyor. Ben size onu önce okuyayım, ondan sonra değerlendirmesini beraber yaparız veya siz kendinize göre değerlendirirsiniz. Şöyle başlıyor. Sevgili kardeşim Gencer, sonsuz selamlarımı sunar, gözlerinden öperim. Ben şimdi Mersin'deyim. Epey zamandır buradayım. Yılmaz'la, Yılmaz dediği Yılmaz Güney, Yılmaz'la benim aramda bir anlaşma vardı biliyorsun. Mersin'e geleceğim zaman Yılmaz'a söylemiştim. Ben gidiyorum diye. O da bana git istirahat edersin demişti. Ve o sıralarda bana teklif edilen bir iki işi almadım. Mersin'e geldim. Burada bir müddet sonra Parasız kaldım. Yılmaz'a iki telgraf, bir kere de evine telefon ederek para istedi. Fakat Yılmaz'dan hiçbir cevap çıkmadı. Sebebini bir türlü anlayamadım. Acaba telgrafları Yılmaz'a vermediler mi? Telefonu ona söylemediler mi? Çünkü telefona hanımı çıkmıştı. Bana bir daha dönen olmadı. Gencerciğim, burada müşkül vaziyetteyim. Durumum kritik. Rezil olabilirim. Otele ve bir takım kimselere borcum oldu. Yılmaz'ı gör, onunla kendine göre bir konuşma yap, sebebini bir anla. Telgraflardan ve telefondan haberi mi yok? Yoksa kasti bir göndermeme durumu mu var? Eğer öyle bir şey varsa sen ne yap ne et, bana beş yüz lira gönder. Banka mı soyacaksın? Adam mı öldüreceksin? Bu parayı bulup bana göndereceksin. Bak, delikanlı adamsın ve bu mektubu kimseye okumayacaksın. Kendine göre durumu inceleyecek, beni cevaplandıracaksın. Dört gözle cevabını bekliyorum. Gözlerinden öperim. Danyal Topatan. Adres Güneş Sineması, Mersin. Şimdi o zaman itibarıyla bunu yazdığı zaman kimsenin duymasını istemiyor tabii rahmetli Danyal Topatan. Çünkü müşkül bir vaziyet. Film tekliflerini kabul etmiyor. iki üç film teklifini. Neden etmiyor? Yılmaz git dinlen dedi Mersin'de diye. Kendi de Danyal Topatan Mersin. Onu dinleyerek istirahat edeceğim diye gidiyor. Ama bir müddet sonra tabii orada e, herhalde otelde kalıyor. Bir yakını falan yoksa. Orada yiyor içiyor tabii. Neticede o zamanın meşhur insanlarından bir tanesi. En son parasız kalıyor. Parasız kalınca telefon açıyor, telgraf çekiyor, telefon açıyor, telgraf çekiyor. Ama hiçbir cevap alamıyor. Ee, çektiği telgrafın ve ettiği telefonların ettiği kişiye ulaşmaması gibi bir şey söz konusu değil. Muhakkak ulaştı. Ne, ne oluyorsa artık orada maalesef böyle bir durum ortaya çıkıyor. Sonra babam ona bir miktar gönderiyor. Orada borçlarını ödeyip tekrar geri dönüyor. Böyle vefasızlık örnekleri var. Ve bunlar e, tahmin etmeyeceğimiz insanlar tarafından da yapılabilir. Burada bir kişiyi suçlamak için falan anlatmıyorum. E, aslında insan olarak da, düşünce olarak da öyle birisi olduğunu düşünmüyorum ama demek ki ara sıra böyle şeyleri herkes yapabiliyor. Herkesin de başına gelebiliyor. Böyle çeşitli vefasızlık örnekleri var tabii. Bu aslında çok önemli bir yazıdır. Şahısların kim olduğu önemli değil. Yani isimler önemli değildir aslında. Yapılandır önemli. Ki Danyal Topatan'ın e, büyük bir diş sorunu oluyor. Onların isimlerini vermeyeceğim. Kimin evinde kime rastladığını ama gittiği bir evde bir takma diş buluyor. Bir kadın çıkartmış koymuş, ölmüş kendisi. O da tesadüfen dişi olmadığı için ağzına oturtuyor. Bakıyor tam o dişleri takarak bir sürü filmde oynamış bir insan. Yani e, Yeşilçam'ın bütün şeyini çekmiş, kahrını çekmiş, e, güzel yapımlarda da rol almış bir sanatçıdır Danyal Topatan. Hatta e, Yılmaz Güney'in çoğu filminde vardır da. Yine şeyde beraber oynamışlardı. Canlı Hedef'te babam Danyal Topatan ve Yılmaz Güney. E, Yılmaz Güney'li filmlerde çok var. Yani dostlukları da bir başka ama bu dostlukların yanında bazen böyle şeyler de olabiliyor. E, buna üzüldüğüm için bu konuyu e, irdelemek istedim biraz. Tabii onların sırları onlarla beraber gitti. O zaman ne düşünülerek böyle bir şey yapıldı? Ne oldu? Sonra barıştılar mı? Pek zannetmiyorum ama birbirlerini gördüler mi ölmeden onu da bilmiyorum. Bunun gibi çeşitli şeyler var tabii. Ee, benim elimde bana kalan, hatıra olarak kalan. Ee, babamın bir mesele yüzünden hapise düştüğü zamanlarda ona kimlerin yakın alaka gösterip telgraflar çekip mektuplar yazıp ziyarete gittiklerini de biliyorum. Bütün çekilen telgrafların hepsi bende. Ziyarete kimlerin gidip gelmedi, gittiği, gitmediği hepsi belli. Bunlar dışında tabii bu konuya girersek bu iş epeyce uzun bir şey olacak. Ee, mesela bende birkaç tane daha şey var. Yılmaz Güney'in kendi imzalı mektupları var. Babama yazmış olduğu. Mesela bunu babam hapisteyken yazmış. Kendi de Yılmaz Güney askerdeymiş. Öyle mektuplar var. Tabii bunlar okumaya kalkarsak uzun hikayeler. Bunların içerisinden tabii böyle kayda değer şey, şeyleri alıp da e, okumak, paylaşmak isterim. Onlar da tabii ileriki zamanlarda vakit oldukça, e, ilgi oldukça, beğeni oldukça, istek oldukça yapacağım bunları tabii. Yani dediğim gibi, baştan da söylediğim gibi bazı çok beğendiğimiz karakterleri, karakterlerin yaptığı bazı şeyleri duyduğumuz zaman bozuluyoruz. Yani yakıştıramıyoruz gibi oluyor ama neticede hepimiz insanız. İnsanoğlu böyle şeyler yapar. Hatalar da yapar. Güzellikler de yapar. Dört dörtlük komple dört dörtlük birisi yoktur diye düşünüyorum. Her insanın muhakkak. Bu sanatçılar da içinde geçerli, dışarıdaki insanlar da geçerli, içinde geçerli. Herkesin yanlışları vardır. Yani hiç kimse bir bütün her şeyinden doğru olamaz. Bunlar da bunlardan da bahsedeceğiz tabii. Nasıl e, güzelliklerinden bahsediyorsak, iyi oyunculuklarından, e, değerli filmlerinden bahsediyorsak bazen de böyle yanlış yapılan şeylerden de bahsedeceğiz. E, geçen anlattığım şeyde Cüneyt Arkın, Kadir İnanır kıyaslamasını yapmak bana düşmez. Ee, onlar senelerini, yıllarını, hayatlarını vermişler o mesleğe. E ben zaten bunu paylaşırken de en başında parantez için alıp da bence yazmıştım. Yani herkesin kendine göre bir e, görüşü vardır. O onu beğenir, o onu beğenir, o bu filmi sever, öbürü onu sevmez falan gibi. Tabii oradan eleştiriler aldım. E, Cüneyt Arkın'ı daha çok sevenler, sevenler derken ben de çok severim, o da ayrı hikaye. Daha çok tutanlar işte olmadı, Cüneyt Arkın şöyledir, öbürü böyledir falan gibi. Ben kendi adıma söylemiştim zaten. Bunda mesela bir arkadaş boş boş, boş konuşuyorsun falan gibi bir şey yazdı. Yani boş konuşmuyorum. Ben kendime göre konuştum. Kendi fikirlerimi söyledim. Ee, Siz kendinize göre, efendime söyleyeyim, Göksel Arsoy'u beğenebilirsiniz. Siz de o konuda bir şey söyleyebilirsiniz. Bu bir beğeni meselesidir, tarz meselesidir. Onun için e, burada her benim söylediğim, ben otorite değilim, e, filmlere kritik yapan birisi de değilim. Öyle bir yetkim de yok. Öyle bir durumda da değilim zaten. Ben sadece duyduklarımı, gördüklerimi, yaşadıklarımı anlatıyorum. Film seçimleri de bana aittir. Ben kendi fikirlerimi söylüyorum. Ee, bu platformda ben de dersiniz işte avantür filmlerinde şunu beğeniyorum. Aşk filmlerinde bunu beğeniyorum. Hay hay, herkesin fikrine saygı duyacağız karşılıklı olarak ki ortada bir konu olsun, mesele olsun, konuşalım bunu. Yani e, birbirimize terslik olsun diye bir şey yapmıyoruz. Bildiğimizi, duyduğumuzu anlatıyoruz. Aynı şekilde karşının da bilgilerini biz alacağız ki benim de bilmediğim şeyler alalım. Yani ben de her şeyi biliyorum diye bir konuda bir iddia etmiyorum. Ama Yeşilçam konusunda epeyce insandan çok şey duydum, gördüm. Onları anlatmaya çalışıyorum. Yani E, konumuzun başı vefasızlık Yeşilçam'da olduğuyla evet hala da devam ediyor. Bugün bir cenaze oluyor. Bakıyorsunuz beraber yedikleri içtikleri elli tane filmde oynadıkları adamların hiçbir tanesi yok, gelmemiş. Yani cenazeye gidip orada kendini göstermek de ayrı bir hikaye. O da değil. Candan içten olarak insan gelir bir dua eder gider falan. Onu da yapmıyorlar. Yapan yapmıyorlar derken hepsi değil tabii, giden de var. Mesela son zamanlarda hangi cenaze olsa Nuri Alço'yu görürsünüz. Hep gider. Bir vefa örneği gösteriyor. Ha ona kimi de diyor ki kendini göstermek için. Onu bilemem. Ee, o Allah'la kendi arasında bir şey. Hangi niyetle yaptı? Onu bilemem ama gidiyor. Cenazeyi kaldırıyor. Duasını ediyor. Dönüyor. Bu da büyük bir olay. Demek ki vefasız olmayanlar da var. Zaten kimse kalmadı geriye biliyorsunuz. üç beş tane adam var. Onlar da birbirlerine sahip çıkarlarsa tabii daha güzel olur. Bu konuyu burada kapatmak istiyorum ama bu konulara devam edeceğiz ara ara. Özellikle daha tanıdığım, bildiğim insanların konularını anlatırsam daha emin olarak anlatabiliyorum. Ee, bir izleyicimiz Kartal Tibet'ten bahsetmiş. Ondan bahs tabii ederiz. Çünkü Kartal Tibet'in e, Tarkan filmini, yani Tarkan'ı çizen Sezgin Burak bizim çok yakınımız, amcamız. Dolayısıyla o konuda da tabii Kartal Tibet'ten de bahsederiz. Onu da işleriz ama bu çektiğim şeylerin süresi biraz uzadığı zaman e, hem dinleyeni sıkıyor hem e, ilgisi düşmeye başlıyor. Onun için can sıkmadan kısa kısa tutarak anlatmaya çalışıyorum. Bir dahaki sefere e, yine aynı bu boyutlarda yeni bir konu anlatırız. Bir şey sormak isteyen varsa sorabiliyor zaten. Soruyor. Ben de cevap elimden geldiği kadar cevap veriyorum. Öbür videoda görüşmek üzere diyeyim. Görüşmek üzere.